Milli Savunma Bakanlığı'nın Ermenistan ateşle oynamayı derhal kesmeli mesajı çok önemli. Peki bu mesaj ne anlama geliyor? Bu başlığı iki çok değerli isimle Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi öğretim üyesi Prof.Dr. Toğrul İsmayıl ve gazeteci Sevil Nuriyeva İsmailov'la konuşacağız. Öncelikle hoş geldiniz. Hocam sizinle başlamak isterim müsaadenizle. Şimdi gerek Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'nun gerekse Milli Savunma Bakanlığı'nın açıklamaları son derece, ancak Milli Savunma Bakanlığı'nın tabii elbette konum gereği son cümlesi dikkat çekici. Ermenistan ateşle oynamayı derhal kesmeli. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz bu mesajı ve elbette Azerbaycan'da nasıl etkili olur bu mesajın?
Çok teşekkür ederim. Önce aracılığınızla Azerbaycan'a ve Azerbaycan milletine başsağlığı dilemek istiyorum. Bu ilk provokasyon değil, hatırlıyorsunuzsa daha önce de Ermenistan Tavuz bölgesine saldırdı. Bu saldırı sonucunda Türkiye'nin tepkisi de oldukça sertti. Bunu onun devamı olarak görmek gerekiyor. Ermenistan provokasyonu devam ettiriyor. Dolayısıyla Türkiye'nin de bu en yüksek düzeyde bu açıklamaları ve özellikle Milli Savunma Bakanlığı tarafından açıklamasını, yani Türkiye sadece sivil olarak değil aynı zamanda askeri olarak da Azerbaycan'ın yanında olduğu ve bu meselenin yakından takip ettiği olarak değerlendirmemiz gerekiyor. Bir de hatırlatmak istiyorum ki Türkiye ve Azerbaycan tam bu arefede, yani o saldırılar, provokatif saldırılar sonrasında Tovuz bölgesine ortak bir askeri tatbikat gerçekleştirdiler. Tam bu tatbikatlar da bir nevi Azerbaycan'da antiterör operasyonları, yani işgal edilmiş arazilerde yürütülebilecek oradaki terör gruplarına karşı antiterör operasyonlarına yönelik bir tatbikatlardı diyebiliriz. Ben şunu da ifade etmek istiyorum. Yani uzun süredir, yani zaten ilk saldırılardan bu yana Tovuz bölgesine Azerbaycan kamuoyu Türk ordusunun Azerbaycan'da olmasını, yani bir yardıma çağırıyor ve hatırlatmak istiyorum ki 15 Eylül Bakü'nün düşman işgalinden kurtuluş günüydü. 1918'de Komutan Nuri Paşa komutanlığında Kafkas İslam Ordusu Bakü'yü düşman, sadece Bakü değil, Azerbaycan'ın geniş bir coğrafyasını hem Azerbaycan Türklerini soykırımdan kurtardı, Ermeni Daşnak grupların Bolşeviklerle birlikte aynı zamanda Bakü'yü de ve arazilerini kurtararak Azerbaycan Türklerine iade etti. Yani bir nevi devletin oluşumunda yardımcı oldu. Şimdi Azerbaycan çok kritik bir dönemde. Yani bunu Sayın Cumhurbaşkanı İlham Aliyev de açıkladı. Yani Ermenistan ciddi şekilde savaşa hazırlanıyor. Bu söylemlerinde son 2-3 gün önceki açıklamasından. İkincisi, Orada hassas konulardan biri Azerbaycan'ın bağımsızlığına karşı bir tehdit var dışarıdan söylemi de oldukça manidar. Ben düşünüyorum ki bunları dikkate almamız gerekiyor ve tabii ki Türkiye'nin bu tür açıklamaları dost ve kardeş Azerbaycan'ın yanında tam şekilde olduğu, tam teşekküllü şekilde olduğunun göstergesidir. Bu da oradaki belli güçleri rahatsız ediyor. Yani bunu unutmamak gerekiyor. Şimdi bunu bir daha başka bir şey de hatırlatmak istiyorum. Tam bu arafada da Rusya Güney Kafkas bölgesine yakın bölgelerde Kafkas 2020 geniş çaplı bir tatbikat yapıyor. Hazar Denizi de dahil olmakla. Öte yandan tam Tavus provokasyonu döneminde, bundan önceki dönemde Ermenistan'a ciddi şekilde bir askeri yardım gerçekleştirildi. Azerbaycan resmi şekilde bunun karşılığını talep etti. Fakat Rusya hala susuyor. Yani oradaki askeri üssüne yani silah değil de yardımcı malzeme götürdüğünü ifade etmeye çalışıyor ama bu gerçek dışıdır. Çünkü aynı zamanda Rusya'nın da aracılığıyla Sırbistan'dan ve diğer bölgelerden de Ermenistan'a silah getirilmiş. Ve şunu söylemem gerekiyor. Şu anda Ermenistan arasındaki Rusya'nın 102. askeri üssü tamamen yenilenmiş, savaşa hazır durumda. Tam bu Türkiye sınırında, Gümrü bölgesinde. Öte yandan bir daha hatırlatmam gerekiyor. Yani bazen Azerbaycan Ermenistan'dan baş edemiyor falan meselesi gündeme geliyor ya. Yani işi biraz baş başa bıraksalar sorun başka türlü çözülür. Ama burada şunu hatırlatmam gerekiyor. 2016 yılında Rusya ile Ermenistan Kafkas'ta güvenlik adı altında ortak ordu ve ortak komutanlık oluşturmuş. Yani dolayısıyla Ermenistan ordusunun herhangi bir saldırısının buradan hareketle tek başına gerçekleşmediği, bunun arkasında tabii ki, yani ben suçlamak istemiyorum ama mantığın gerektiği bu. Yani bir komşu, kuzey komşu devletimizin de olduğunu unutmamak gerekiyor. Yani çünkü Ermenistan tek başına bu tür provokatif eylemlere girişemez. Çünkü bu bölge Dağlık Karabağ'ın tamamen dışında, Tovuz bölgesi stratejik öneme sahip bir bölge. Oradan Azerbaycan'ın can damarı geçiyor ve Türkiye'ni ve Azerbaycan'ı ilgilendiren boru hatları, Bakü-Tiflis-Ceyhan, diğerleri aynı zamanda çok önemli stratejik Bakü-Tiflis-Kars demiryolu hattı geçiyor ki bu da çok çok önemlidir.
Peki hocam, tam da bu noktada müsaadenizle sözü Sayın Sevil Nuriyeva İsmailova'da bırakmak isterim. Sevil Hanım, siz elbette hem Türkiye'deki siyaseti hem de Azerbaycan siyasetini de son derece yakından takip eden bir gazetecisiniz. Şimdi hem Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'ndan hem Milli Savunma Bakanlığı'ndan peş peşe gelen açıklamalar var ve öyle açıklamalar da diplomatik bir dille değil, son derece net bir şekilde verilen mesajlar. Bu mesajları siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evvela ben de bu fırsatı değerlendirerek şehidimize ve Allah'tan rahmet diliyorum ve Azerbaycan'a başsağlığı dileklerimi ifade etmek istiyorum. Toğrul Bey'in bıraktığı yerden mantıken olaylara bakarsak, Türkiye'den gelen bu beyanların, bu açık ve net beyanların elbette ki Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan da ifade ettiği gibi şu ana kadar uluslararası zeminin bu kadar ikiyüzlü, riyakar bakış açısının da tokat olarak cevabı olarak bakmak lazım. Çünkü Türkiye dışında açık ve net tavır sergileyen ikinci bir devlet olmadı şu ana kadarki sürece baktığımızda. Siz biliyorsunuz BM'nin 4 kararı var Dağlık Karabağ'ın işgalden azat edilmesi üzerine. Ve bu 4 karar bir an önce işgalden geri çekilmeni talep eder Ermenistan'dan. Ne AGİT'in Minsk grubundaki eş başkan devletlerin buna bir bakış açısı söz konusu ki bakıldığında AGİT'in eş başkanları içerisinde Rusya'da eş başkan olarak var ve biz karşımızda Ermenistan'ın bu haksız ve saldırgan tavrına da net bir itiraz sesini Moskova'dan işitmedik. Tam tersi dün mesela haberleri taradığımızda Putin'in Ermenistan üzerinden dostluk mesajının da devreye girmesi benim için zamanlama açısından manidardı. Şuna bakmak lazım, yani toprakları işgal edilen ülke Azerbaycan. Dolayısıyla antiterör operasyonları kapsamında kendi topraklarını işgalden azat etme, bağımsızlaştırma sürecini başlatırsa Azerbaycan'ın başlatması hem hukuki açıdan hem de manevi açıdan bir yeri vardı, zemini vardı. Peki Paşinyan'ın liderliğindeki Ermenistan'ın kendi hakkı olmayan, hatta Toğrul Bey'in de ifade ettiği gibi Yukarı Karabağ'ın çok çok dışındaki Tovuz bölgesine bu saldırısının anlamı nedir peki? Yani Azerbaycan kimsenin toprağını işgal etmedi ki Paşinyan mesela vatanseverlik kapsamında böyle bir kendince tırnak içinde böyle bir yola başvurmuş olsun. Demek ki Güney Kafkasya'daki gelişmeleri biraz başka perspektiften okumak zorundayız. Rusya'nın tutumuna bu anlamda ben manidar buluyorum ve Rusya neden bu hususta net tavır sergilemiyor sorusuna açıkçası cevap arıyorum. Elbette ki burada hem Fransa'nın eş başkanlar içerisinde AGİT'ten bahsettim demin, eş başkanlardan biri de Fransa'dı. Bu bölgedeki gerilimin tırmanmasını, Türkiye'nin yeni gerilim ortamına davet edilmesi isteği neyin nesi diye soruyu sormadan da geçemiyorum.
Bu kapsam içerisinde olaya bakıldığında Paşinyan'ın bu kadar agresif tavrının ve şu ana kadarki Yukarı Karabağ konusundaki sürecin formatının ve içeriğinin değiştirilmesi yönündeki hamleleri tek başına bir hamle değil.
Evet.
Ermenistan'dan sınırlı bir hamle değil ve burada ben açık şunu da ifade etmek istiyorum. Toğrul Bey ifade etti bazı ülkelerden gelen silah meselesine, silah alımı meselesine.
Evet.
Elbette şöyle bakılabilir. Ermenistan bağımsız devlet istediği silahı alabilir. Evet doğru ama işgal eden bir devletin bu anlamda uluslararası zeminin buna hayır demesi de hukuki bir tavır olurdu ki maalesef şu anda biz hem Rusya'dan hem İran'dan dolaylı bu desteğini de açıktan görüyoruz ama Gürcistan'ın tavrı alkışa layık tavırdı. Bunun da altını çizmek istiyorum.
Evet.
Yegane Türkiye'nin pozisyonu şu anda Türkiye ile Azerbaycan'ın ittifak sağlaması, kamuoyundaki birlik beraberlik mesajı, devletler arasındaki ikili ciddi ittifak bu anlamda en esas Azerbaycan'ın elindeki en önemli ve en bariz net ittifak gücüdür.
Evet.
Bunun da altını çizmek istiyorum.
Evet.
Türkiye'nin verdiği destek çok manidar ve anlamlıdır.
Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Toğrul İsmayıl ve gazeteci Sevil Nuriyeva İsmailova, çok teşekkür efendim ikinize de kıymetli değerlendirmeleriniz için.
Sağ olun efendim.